Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Kaf Suresi bir ile kırk beş ayet. elli Kaf, Mekke'de inmiştir. kırk beş, kırk beş ayettir. Kaf harfi ile başladığı için bu adı almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Kaf. Şerefli Kur'an'a andolsun. İkinci. Aralarından bir uyarıcının gelmesine şaştılar da, kafirler şöyle dediler, bu şaşılacak bir şeydir. Üçüncü. Biz öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı dirileceğiz? Bu, akla uzak bir dönüştür. Dördüncü. Biz, toprağın onlardan neleri eksilttiğini kesinlikle bilmekteyiz. Yanımızda o bilgileri koruyan bir kitap vardır. Beşinci. Bilakis onlar, hak kendilerine gelince yalanladılar. Şimdi onlar şaşırmış bir haldedirler. Altıncı. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı ki, onu nasıl bina etmiş ve nasıl donatmışız? Onda hiçbir çatlak da yok. Yedinci. Yeryüzünü de döşedik ve ona sabit dağlar koyduk. Orada gönül açan her türden bitkiler yetiştirdik. Sekizinci. Allah'a yönelen her kula gönül gözünü açmak ve ibret vermek için bütün bunları yaptık. Dokuzuncu. Gökten bereketli bir su indirdik, onunla bahçeler ve biçilecek taneler bitirdik. Onuncu.